Değerli arkadaşlarım, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli Sıla Türkoğlu ile ilgili çok güzel karelerimiz geldi arkadaşlarım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyip diğer videolarıma da göz atmayı sakın unutmayın arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarımız. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlarım. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.